Halep tamamen H T Ş'nin e, kontrolünde ya da liderliğindeki e, gruplar tarafından ele geçirildi diyebiliriz. Fakat şöyle bir sorun e, var Halep'te. Biliyorsunuz bir iki mahallede P K K varlığı söz konusu. Orada e, her ne kadar e, Esad belli bir sınır içerisine hapsetmiş olsa da fakat orada bir askeri varlığı P K K'nın günümüze kadar devam ediyordu. Şeyh Maksud, Şeyh Maksud'la Eşrefiye mahallelerinde P K K'nın varlığı var. Onlar e, bu e, noktada e, direniş gösteriyorlar. Hatta e, muhaliflerden bazılarını da e, öldürdüklerini, e, onlara karşı saldırdıklarını da e, gördük. Görüntülerde bize düştü. E, Halep e, yani büyük bir ihtimalle muhalefetin tamamen kontrolüne geçecek gibi görünüyor. Türkmenler e, bu operasyonun herhangi bir yerinde e, yoklar. Zaten Suriye denklemi içerisinde de neredeyse sıfır noktasına yaklaşmışlar. Buradaki görüntülerde yani bir takım e, Türkmen kökenli e, unsurlar bu yapının içerisinde yer alması sebebiyle ya da orada e, kendi bireysel teşebbüsüyle böyle bir girişimde bulunduğunu söyleyebiliriz. Bırakınız Türkmenleri, neredeyse Türkiye'nin dışında bile e, geliştiğini söylüyoruz. Türkiye'nin e, güdümündeki S M O, Suriye Milli Ordusu e, tarafından herhangi bir e, operasyon şu ana kadar yapılmadı. Birkaç grup e, H T Ş'nin oluşturmuş olduğu operasyon odasına katıldı ama ana omurgayı oluşturan gruplar şu ana kadar bu e, operasyonun dışında gibi duruyor. Bunlar ise e, yakın bir zaman içerisinde Tel Rifat'a operasyon yapacaklarını e, duyurdular. Bununla ilgili de hazırlıklar yapıldı. Hatta operasyon odasından kareler de paylaşıldı. E, yani oraya içinde e, yine çok yakın bir zamanda operasyon yapılır e, tahmininde bulunuyorum S M O e, komutanlardan. Bunu yapmadıkları takdirde Halep'in e, operasyonun dışında kalma riskleri var. Bir de halk baskısının da altında ciddi zorlanacaklarını ben tahmin ediyorum. Halep operasyonu e, hiçbir şekilde bölgesel gelişmelerden bağımsız değil. E, hem bölgesel olaylar bu işin içerisinde etken e, unsurlar hem de e, diğer uluslararası e, gelişmeler de burada e, bence etkili olmuştur. Oyun büyük oynanıyor, e, öyle söyleyeyim. Yani çok fazla ayrıntılarına hakim değiliz. Rusya şimdiye kadar sessizliğini koruyor. E, Rusya herhangi bir destek e, vermedi. Yani benim gördüğüm kadarıyla sahada. Şu an e, sanki Esad'ı e, bu Halep meselesinde yalnızlığa terk etmiş gibi görüyor. Zaten e, Esad da e, Bu durumu bildiği için ciddi bir mukavemet göstermedi. iki bin on üçlerde en zayıf olduğu dönemlerde dahi Halep'te bir tane karakolu bile e, bırakmayan Esad koskocaman bir şehri bıraktı ve beraberinde birçok şeyi bıraktı gitti. Dolayısıyla bu e, olay sadece üç günlük, dört günlük bir operasyon e, olayı değil. Yani olayın içinde çok daha büyük olayların olduğunu ve belki de e, bir takım uluslararası anlaşmalar sonucunda da bu operasyonun gerçekleşmiş olmasını da ben e, göz önünde bulunduruyorum. Halep dediğimiz İdlib'e benzemez, Çobanbey'e benzemez. Yani buralar Halep'in birer mahallesi kadar yerler. Halep e, büyük bir şehir ve e, çok güçlü bir ekonomisi olan bir şehir. Yani Halep'i bırakıp gitmek, yani Suriye'nin yarısını bırakıp gitmeye benzer. Öyle e, kolay bir olay değil açıkçası söylemek gerekirse. Dolayısıyla burada bilinmediğimiz birçok gizli anlaşmanın da yapılmış olması muhtemeldir diye düşünüyorum. Esad e, burada tutunamayacağını, dayanamayacağını görünce de fazla zayiat vermeden de çekilmiş de olabilir. Yani bu e, olayların arka planını önümüzdeki günlerde daha rahat görebiliriz diye düşünüyorum. Halep'te e, ılımlı bir yönetim başa gelmez, radikal bir yönetim başa gelirse, Rakka senaryosu tekrar olursa bu Amerika'nın ya da başka Avrupa, Batı güçlerinin yeni bir koalisyon oluşturup e, Halep'te e, Nusra'yı vurmaya da dönüşebilir ve burada da karada kendine partner olarak, ortak olarak da P K K'yı alabilir, Suriye P K K'sını. Dolayısıyla P K K'nın e, sınırlarını genişleme projesine de dönüşebilir. Türkiye evet, yani operasyon e, yapacak, yapmalı da, e, çünkü yapmadığı takdirde buradaki örgüt e, kendi tabanını güçlendiriyor ve daha da fazla e, büyüyor ve tehdit olmaya başlıyor. Bu sebeple Türkiye bu tehlikeleri e, göz ardı edemez, yani kulak ardı edemez. Buraya yönelik ben bir operasyon e, Türkiye'nin yapacağını ben tahmin ediyorum. E, ilk etapta Tel Rıfat, sonrasında da e, Arap Pınarı ve Münbiç gelir diye düşünüyorum. En sonuna da Kamışlı bırakılır diye yorumluyorum.